Jane Foster, antikacıdaki vitrine bakarken gözüne bir şey takıldı ve gördüğü şey çığlık atmasına sebep oldu. O gün de Foster için sıradan bir gün olarak başlamıştı. Evden bluz almak için çarşıya çıkmıştı. Yolda yürürken bir mağazada gördüğü şey durmasına sebep oldu. Robin's Nest of Antiques and Treasures isimli mağazada birçok ürün bulunuyordu. Fakat bir tanesi kadının çok ilgisini çekti. Durdu ve bakmaya başladı. Gördüğü şeyi tanıyor gibiydi. Gördüğü şey tanıdığı ve çok sevdiği birinin fotoğrafıydı. Bir anda çığlığı bastı ve fotoğrafı hemen alabilmek için mağazanın içine koştu. Bir yandan da duygu patlaması yaşıyordu. Fotoğraftaki kişi Foster'ın annesi Jane'di. Fotoğrafta kadın 20 yaşında ve gelinliğiyle görülüyordu. Kadın sürekli gözlerini kırpıştırıyor, fotoğrafa bakıyordu ve gördüğüne inanamıyordu. Hemen fotoğrafı alıp sıkı sıkı sarılmıştı. Fotoğrafı alır almaz kasaya gitti. Mağazanın sahibinin sorduğu bir soruysa gözyaşlarına boğulmasına yetti. Hemen satıcıya fotoğrafın neden bu kadar önemli olduğunu anlattı. O sırada satıcının eşi de içeri girmişti. Kadına başka bir sürprizi olduğunu söyledi. Kadını depoya götürdü ve annesinin fotoğraftaki gelinliğini çıkardı. Gelinliğin kadına ait olduğunu söyledi. Gelinlik 1948 yılına ait bir gazeteye sarılmıştı. Satıcılar ikisini de ücretsiz olarak Foster'a verdiler. Foster'ın anne ve babası kiralık depolarının fiyatlarını ödemeyi unutmuşlardı ve tüm eşyaları açık artırmayla satılmıştı ve gelinlikle fotoğraf da onların içindeydi. Sonuç olarak bu antikacıya kadar gelmişlerdi ve aylarca sahiplerini beklemişlerdi. Satıcılar da gerçek sahibini bulmaya çalışmışlardı ama bu ana kadar sonuç alamamışlardı. Foster diğer eşyaları bulmak için çok uğraş verdi. Fakat sadece onların Chicago'da birine satıldığı bilgisine ulaşabildi. Daha sonra da aramaktan vazgeçmek zorunda kaldı. Foster da bu iki eşyanın annesinden kendine bir hediye olduğunu düşünüyor. Annesinin hala onu bir yerlerden izlediğine inanıyor. Artık annesinin gelinliği elinde ve ailesiyle bunun mutluluğunu yaşıyor. Ayrıca gelinliğin kumaşından Christmas süslemeleri yapmayı planlıyor. Ama herkes Foster kadar şanslı değil ne yazık ki. Georgia eyaletinden Kim Jones, gelinliğini kızına göstermek istediğinde tam bir şok yaşamıştı. Yaklaşık 25 yıldır güvenle sakladığı gelinlik kutusunu açtığında hayatı boyunca unutamayacağı bir şeyle karşılaştı. Kızı Emily, annesinin kıyafetinde ilginç bir şey fark etmişti. Annesine gelinliğinin kolu uzun muydu diye sordu. Annesi uzun olmadığını söyledi. Ama gelinlik uzun kolluydu ve dikkatlice baktığında 26 yıldır sakladığı gelinliğin kendine ait olmadığını gördü. Bunca yıldır başkasının gelinliğini saklamıştı. Büyük ihtimalle kuru yıkamacıya verdiğinde başkasının gelinliğiyle karışmıştı.